Beylikdüzü'nde bütün hemşehrilerimize selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bugün seksen bir ilden tüm milletvekili arkadaşlarımızla İstanbul'dayız. Her birimiz ayrı ayrı ilçelerdeyiz. Ben de Beylikdüzü'ndeyim. Beylikdüzü AK Parti ilçe teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Kadın kollarımıza teşekkür ediyorum. Gençlik kollarımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program organize etmişler. Bu program içerisinde tabii çeşitli temaslarımız oldu. Halk Eğitim Müdürlüğü'nü ziyaret ettik. Huzurevini ziyaret ettik. Bugün Beylikdüzü İl Dernekleri Federasyonu'ndayız ayrıca. Ee, ve ziyaretlerimiz devam edecek. Engelli ailelerimizi ziyaret ettik, şehit ailelerimizi ziyaret ettik. Bu çalışma oldukça kıymetli bizim için. Hem bir tecrübe, deneyim hem de hemşehrilerimizle bir araya gelme, vatandaşlarımızla buluşma anlamında çok kıymetli. Ee, ben genel merkezimize, e, Sayın Başkanımız Ahmet Büyükgümüş'e çok teşekkür ediyorum. Yaz boyu gerçekten çok güzel etkinlikler yaptık ve bu bağlamda bütün hemşehrilerimizi, bütün vatandaşlarımızı dinledik. Dinlediğimiz sorunları, problemleri genel merkezimize, ilgili bakanlıklarımıza ileteceğiz. Bunun dışında elbette gönül birliğimiz açısından da, vatandaşlarımızın gönlüne girmek açısından da kıymetli bir çalışma oldu. Ben emeği geçen herkese ve sizlere de ayrıca teşekkür ediyor. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.